Bir geometrik dizide dördüncü terim eşittir birinci terim çarpı ortak çarpanın kübüdür. Buna göre bu dizi için 16 eşittir 2 çarpı r küp olur. Buradan r küp eşittir 8. Buradan da r eşittir 2 olarak bulunacaktır. Bize sorulan ilk 8 terimin toplamıdır. Geometrik dizide ilk 8 terimin toplamı yani S8 A1 çarpı R üzeri 8 eksi 1 bölü R eksi 1 olacaktır. Buna göre ilk 8 terimin toplamı A1 yani 2 çarpı 2 üzeri 8 eksi 1 bölü 2 eksi 1'dir. 2 üzeri 8 256 olduğundan sonuç 2 çarpı 255, buradan da 510 olarak bulunacaktır. Cevap E seçeneğidir.